Bugün 1 dolar şu anda 26.6 seviyesinde. Ve başlıktan gördüğünüz gibi RX 6700 XT ekran kartına sahip bir sistem toplayacağız. Ama önemli bir detay var. Başlıkta zaten gördüğünüz dikkatinizi çekmiş olabilir. KDV zammı öncesi sistem oldu bu. Ne anlama geliyor bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Normalde bugün ekmek bile alsanız, poşet bile alsanız, ekran kartı bile alsanız, sistem bile alsanız fatura kesildiği takdirde belli başlı KDV oranları var biliyorsunuz. Şimdi bu teknolojik ürünlerde özellikle KDV oranı %18'den %20'ye çıkartıldı. Bu ne demek oluyor? Pazartesi gününden itibaren arkadaşlar işlemci de alsanız, sistem de toplasanız %18 yerine %20 KDV ödemek durumunda kalacaksınız. Bu da tabii ki her şeyin fiyatının biraz daha yükselmesi anlamına geliyor. Zaten dolar kuru 26 seviyelerinde gezerken bir de bunun sistemlere yansıyacak olması, parçalara yansıyacak olması tabii ki çok sevindirici bir haber maalesef değil. O yüzden başlığa bunu yazarak bugün günlerden cumartesi ve hızlı bir şekilde sistem videosu yetiştirmeye çalışıyoruz ki pazartesine o zamdan etkilenmemek adına sistem almak istiyorsanız ve bütçeniz varsa bu sistem dahil veya başka arkadaşlarımızın sistemleri, lütfen hızlı davranın. Sinerji ile görüştük abi ve toplamda 4 adet sistem hazırlandı. Ama siz bunun bir tanesini bu videoda göreceksiniz. 4 adet sistemden kastım nedir? Şimdi mesela işlemci olarak biz 5600 kullandık bu sistemde ve testleri onunla yapacağız. Ama yok ben kardeşim Intel istiyorum derseniz aynısının Intel versiyonu da var. 13100F işlemciye sahip 6700 XT ekran kartı sistemi de aynı fiyattan alabileceksiniz. Bunun dışında ben biraz daha yüksek seviye bir şeyler istiyorum, DDR5 olsun dediğiniz zaman Sinerji'nin mağazasına özel sadece gidip İstanbul'da Üsküdar'da bulunan mağazasından RX 7600 ve DDR5 RAM'le sistem alabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında bir sistem daha dikkat etmiş olabilirsiniz. Bunda şundan dolayı hazırlandı. Ben monitör de istiyorum dediğiniz zaman içerisinde monitör dahil bir sistem de var. Onu da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Monitöre baktığımızda 1 ms 165 Hz VA panele sahip ve Full HD olarak geliyor. Dikkat ederseniz bu ekran kartı 2K çözünürlükte. Ona göre eğer bütçe varsa 2K monitör tercih etmek daha doğru olabilir. Ama yok bütçem yok ben zaten FPS oyuncusuyum diyorsanız böyle bir monitörlere de göz atma şansınız olabilir. O yüzden de ofise getirdim, sizlere göstermek istedim. Şimdi her zaman olduğu gibi parçalarımızdan bahsedelim. Kullanmış olduğumuz işlemci artık milli olarak kabul ediyorum ben. B450 gibi oldu. AMD Ryzen 5 5600. Bütün sistemlerin kalbinde bu arkadaş yatıyor. Türkiye adeta böyle bir şey gibi geldi. Aranan kan gibi oldu. Her sistemde görüyoruz. Çünkü fiyat performans oranı ve vermiş olduğu doyuruculuk, tatmin seviyesi çok iyi. Neye dayanarak söylüyoruz tabii ki bunu? 6 çekirdek 12 tire 65 Watt'tan oluşuyor ama L3 ön belleğimiz 32 MB. 5500 çok sevilmedi ama 5600 abi herkes evet 5600 oldu diyorlar. Bir tek benim burada kızmış olduğum nokta AMD'ye kızıyoruz tabii ki. Abi 5600'ün içerisine hep söylüyorum. Gittiler ne yaptılar? Stok fan koydular. Yani stok fan koyduklarından dolayı bu stok fan yeterli olmuyor. Mesela 12400F'in içerisinde de yeni stok fan var. Kullanıyorsun. Onda bir problem yok. 5600 12400F kapışıyorlar sürekli. Ama stok fan yetiyor orada. E kardeşim 5600'e de birazcık böyle bir güzel bir stok fan yapsaydınız yetseydi. İdaretenlik yetiyor. O yüzden sıcak memlekette oturan arkadaşlarımız için de ayrıca her zaman söylüyorum. Bir 120 mm sıvı soğutma veya daha iyi bir hava soğutma almanızı sonradan şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Zaten dikkat ettiyseniz ben bunun karşılaştırmasını sizlerle paylaşmıştım. Bu karşılaştırma esnasında stok fanla 120 mm sıvı soğutma arasında bayağı fark var. Bayağı fark var abi. Geldik sistemin en önemli parçası tabii ki ekran kartı. Burada ASRock markasına ait AMD RX 6700 XT 12 GB'lık varyantı kullanıyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. RX 6700 XT kime eşit diye baktığınız zaman Nvidia tarafında RTX 3070'te rakipler. Yani bu sistem aynı zamanda RTX 3070 performansında toplanacak bir sistem. Performans bazında FPS'leri karşılaştırdığınız zaman mesela aralarında bir 5 FPS, bir 3 FPS, bir 8 FPS, yani bazen AMD önde oluyor, bazen Nvidia oluyor. Birbirlerine kafa kafaya rakip olarak çıkan ekran kartları arasında bu arkadaşları yıllardır zaten takip ediyoruz. Hatta belki de evinizde kullanıyor olabilirsiniz. Buradaki en büyük artı nedir? AMD'yi her zaman söylüyoruz. Biliyorsunuz zaten. VRAM abi. Bu adamlar böyle ünlendi ekran kartı tarafında. Nvidia 8 GB VRAM koyarken AMD 12 GB koyuyor. Günün sonunda 2023 yılında ne diye bağırıyoruz biz videolarda abi? 8 GB VRAM'ler artık yetmemeye başladı abi. Yetmemeye başladığından dolayı da 12 GB'ın aşağısına çok inilmemesini tavsiye ederek zaten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki abi 4060 sistem topladınız. Bir önceki videoda 8 GB eleştiriyorsunuz. Tamam da kardeşim bunun suçlusu ben değilim ki. Nvidia kart yapılmış 8 GB VRAM'de DLSS açmanızı zaten şiddetle tavsiye ediyoruz o tarz durumlarda. Ama günün sonunda abi hardcore oyunlarda 8 GB'ın üstüne çıkmak istiyor bazı ekran kartlarında, çekiyor VRAM'i. Aynı zamanda bu ekran kartında 8+8 güç kaynağımızdan 16 pinlik PCI Express güç girişini buraya yer ayırıyoruz. Tavsiye edilen güç kaynağı ise 650 Watt. 600 Watt'la çalıştırabilir misin? Rahatlıkla çalıştırabilirsin ama biz yine de 600 Watt'ın altına çok inmemeyi tavsiye ediyoruz. Kartı şöyle bir elinize aldığınız zaman ağırlığı hissediyorsunuz. 794.7 gram ağırlığına sahip. Ön tarafında sert plastik var. Şöyle tıkladığınız zaman o sesi ve hissiyatı size veriyor. Arka tarafı çevirdiğiniz zaman hep alışmış olduğumuz metal plate var. Bazı ekran kartlarında ilginçtir. Adamlar plastik plate kullanıyorlar. Ama yine de sıcaklıklar fena değil oluyor bazen. Ama düşünüyorum abi metal plate daha iyi. Bir karmaşıklık oluyor bazen orada ya.
Diğer tarafta dikkat ettiyseniz kartın üzerinde 1440 QHD Gaming yazıyor. Yani ekran kartı aslında 2K performans için geliştirilmiş. Yer yer FSR açacağız. Yer yer de FSR kapatarak performanslara bakacağız. Çünkü FSR'ı açtığımız zaman bazen 25 FPS bize çok şey kazandırabiliyor. Bazen de gerek kalmayabiliyor. Ama tavsiye edecek olursak bu kartı 2K performansında değerlendirmeniz çok doğru olur. Anakartımız zaten hep alıştığımız Gigabyte'ın A520 MK2 versiyonu, 64 GB'a kadar bellek takabiliyoruz. 2 tane RAM slotumuz var ve 5100 MHz'e kadar da RAM hızı destekliyor. Tabii ki artık A320'ler falan kalmadı. B400'ler Türkiye'ye gelmiyor derken A520'ler her sistemde görünüyor. Lakin birazcık bütçe varsa anakart tarafında B550'ye 1341 TL farklı yükseltmenizi tavsiye edebilirim. RAM tarafında tanıdık bir isim kullanıyoruz yani GeIL'in EVO Spear isminde 2x8 16 GB 3200 MHz hızında ve CL16 gecikme değerine sahip. RAM'lerde pek çok kez RGB kullanmadığımızı söylemiştik zaten. Hani sisteminiz çok RGB'li şatafatlı bir şey istiyorsanız tercih edilebilir belki ama biz genellikle tercih etmiyoruz maliyeti arttırmamak adına. Burada da pasif soğutma ile beraber geldiğini söyleyelim. Depolama tarafında Addlink markasının 512 GB'lık NVMe Gen 3 M2 SSD'si var. Yani M2'ler arasında giriş segmentte yer aldığını söyleyebilirim. Saniyede 2100 MB okuma, 1700 MB yazma performansına sahip. Ama tabii ki M2'ler candır. SATA ve hard diskleri artık geri plana bıraktık. Hep M2. Son iki parçamız burada Deepcool'un CG540 isminde kasasını ve 650 Watt'lık 80 Plus sertifikasına sahip güç kaynağını kullanıyoruz. Kasanın içerisinde toplam 4 adet RGB fan var. Ön tarafı böyle karesel olarak dokulanmış. Dokulandığından dolayı fanlar böyle karşıdan baktığınız zaman direkt RGB'si yüzünüze vurmuyor. Yani değişik bir kasa aslında. Ama biz her zaman kasa tercih ettiğimiz zaman marka bile olsa mesh olması taraftarıyız. Bu kasanın ön paneli komple mesh değil. Yan taraflardan havayı alıyor. Biraz daha böyle tasarımsal kasa üzerinden çalışmışlar. Yan tarafında da yine temperli cama sahip. Aslında şık bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. İçeriye baktığınız zaman toplamda 45 santimlik bir alanımız kalıyor. Fanlar birazcık 3-4 santimlik alan alsalar da kasanın geniş iç hacimsel olarak bölümü bayağı büyük. Yani 3 fanlı bir ekran kartı sığdırabilirsiniz. Biz çift fanlı ASRock ekran kartını taktığımız zaman aradaki mesafe 12 santime kadar düşüyor. Ekran kartını zaten kendisi 27.5 santim kaplıyor. Günün sonunda kasa 360 mm'ye kadar sıvı soğutma desteğine de sahip. Sonradan yükseltme yapacak olursanız aklınızda bulunsun. İlk oyun performansım Red Dead Redemption olacak her zaman olduğu gibi. Karşı tarafta bir çatışma var ama onun öncesinde oraya ilerlemeden şunu söylemem lazım. Temperli cam her zaman olduğu gibi kapalı iken sol taraftan değerlerimi takip etmeyi unutmayın. Anlık FPS değerim, sıcaklık performanslarımız, RAM kullanım oranlarıma kadar hepsini zaten Afterburner'da sizlere gösteriyorum. Ama şunu da söylemem lazım. Artık dilimde tüy bitti ama video içerisinde anlattım. Stok soğutucu tarafında AMD Ryzen 5600 için sonradan bir güncelleme yapmanız şart abi. Şu anda 75 derecelerde. Hani bizim sıcaklık baremimiz var ya, 55-65 mükemmel, 65-75 Turuncuya yakın. 75-85 kırmızıya yakın. Abi 75 ve yukarısına doğru gidiyor stok soğutucuya. O yüzden bu taraflarda bir düzenleme lazım. Hemen ayarları göstereyim. Göstermiyorsun abi diyor bazı arkadaşlarımız. Onları kırmamak adına 2560 x 1440 VSync kapalı ve high ayarlarda oynuyorum. Ultra'da da oynayabilirsiniz. Ama tabii ki FPS'iniz 90-85 değil de 65-75'lere gelecektir. Birazdan FSR açacağım. Ne kadar fark olduğunu da ayrıca göstereceğim. Şimdi bu abiler burada ne yapıyor? Bunu vuramıyoruz. Bunu da vuramıyoruz. Çatışmanın ortasındayım ama hiçbir şey yapamıyorum. Hey, what's up? Ne çatışması ben anlamadım. Şu an bir çatışmanın içerisine girdim. Bana sekmiyor da. Mermi de gelmiyor. Ne olduğunu anlamadım yani. Garip bir durum. Şimdi buradayken 89 FPS alıyoruz anlık. Hiç ellemiyorum ve FSR açacağım. FSR ne kadar fark ettiriyor bakalım 2K'da. Buradan performansı çektim. 89'dan 119. Zorlasa bir 120'yi görecek gibi. Yani nereden baksan bir 30 FPS faydası olduğu, gerçekten iyi bir süreç olduğunu söyleyebilirim RDR için. Özellikle abi 2K'da oynuyorsanız RDR gibi oyunlarda bu FSR gibi arkadaşları açmakta fayda var. Her zaman olduğu gibi Apex Legends'ta bir katliam yaşandı az önce burada ama siz görmediniz. Çünkü ben her zaman katliam olduktan sonra size göstermeye çalışıyorum. Mesela bak, birinci leş burada, ikinci leş burada. Üçüncü leş burada. Ama gördünüz mü? Hayır. Her zaman Ryzen 5600 için konuşmuş olduğumuz şeyi burada da yaşıyoruz. Apex Legends'da özellikle, God of War'da özellikle. RX 6700 XT ekran kartıyla 5600 birbirlerini çok iyi tamamlıyor. Fakat 5600 işlemcisinin stok soğutucusu yeterli olmadığından dolayı şu anda işlemci sıcaklığımız 85 derecelere gelmiş durumda. Oda sıcaklığım 21 derecede. Yani bu demek oluyor ki ilerleyen zamanlarda bir tane 120 mm sıvı soğutma veya hava soğutma alırsanız çok tatlı olacaktır. Şu anda 2K ultra ayarlarda. Bu arada arkadaşlarımız diyor ki abi hiç ayarları göstermiyorsun. Ekrana da normalde yazıyorum hani vakit kaybetmemek için. Bak mesela 2560 x 1440'da oynuyoruz. En yüksek ayarlardayım şu anda. Kartın asıl hakkı 2K. Yani 2K'dan aşağı bu sistemle oyun oynamanızı çok tavsiye etmiyorum. Eğer böyle hardcore FPS oyuncu değilseniz Valorant'tır, CSGO'dur, ne bileyim Battlefield'tır, Apex Legends'tır. Yani böyle çok yüksek FPS'ler görmek istemiyorsanız 2K'dan aşağı bu sistemin hakkı değil abi. O yüzden testlerimi de bu şekilde yapıyorum. Şu ana kadar maksimum 229 2K'da görmüşüz. 175'te ortalamam var. Bir Cyberpunk'a şans vermekte fayda var. Çünkü uzun zamandır Cyberpunk güncelleniyor ve ilk zamanlar çok eleştirilmişti ama ben de ara ara oynamaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Şu anda ayar tarafına bakacak olursak birazcık sesimizi kısalım. O ses beni biraz rahatsız ediyor. Master'ı indirelim 70'e kadar. Grafik tarafında FSR'ımız performansla açık şu anda. Alt tarafta ise high ayarlardayız. Yüksek ayarlarda. Ultra ayarları çektiğiniz zaman şu anda mesela 100-102 FPS alıyoruz ya, 50-55'lere falan iniyor. Çok tavsiye etmiyorum. O yüzden Ultra'da oynamak yerine FSR'la beraber Cyberpunk'ı 100 FPS üzeri bu şekilde oynayabiliyoruz. Tabii ki yer yer çatışma sahnelerinde bu FPS inecektir.
Hemen reportladılar bizi. Oy. Ne oluyor baba? Aa, abi alt üstü iki adam vurdum. Bu kadar hızlı. Şunu samimi olarak söyleyebilirim ki Forza Horizon 5 gibi grafik tabanlı oyunlar 2K'da 4K'da müthiş görünüyor abi. Seyir zevki çok fazla oluyor. Zaten şu an FSR kapalı. Ayarları da göstereyim. Grafikler ultra yüksek arası seyrediyor. Ray Tracing kapalı. Video tarafında 2560 x 1440 ve FSR kapalı durumda şu anda. Birazdan açacağım. Ama önceki deneyimlerimize dayanarak tabii ki Forza Horizon 5'te FSR, RTX gibi destekler çok büyük sıçramalar yapmıyor. Formentor çok tatlı araba. Ama biraz küçük. Şu ana kadar maksimum 118 görmüşüm. Ortalamam 109. Bak tam buradayken duruyorum. 122 FPS alıyoruz. Bir FSR açtığımız zaman ne değişiyor bakalım. Her zaman gibi performans yaptık. 122'den 133 olduk. Diyorum ya RDR'de mesela nasıl 30 FPS aldık? Burada alamıyorsun abi. Burada 10-11 FPS, 12 FPS. Forza gördüğüm kadarıyla FSR ve DLSS abi adam akıllı çalışıp entegre etmemiş. Büyük sıçramalar olmuyor. Ha, bu arada 10 FPS için de FSR açar mıyım diye sorarsanız açmam. Çünkü ister istemez görüntünüzde birazcık bulanıklaşmalar belli olmaya başlıyor. Şimdi bir değişiklik yaparak 2K'da Diablo oynayacağız. Diablo 4 çok popüler şu anda her yerde. Hemen ayarları da bir göstereyim. Seçenekler. Yüksek ayarlarda oynuyorum. Ultra'da değil. Bir üstü var bunun. Ne geldi lan? Akşamları biraz LoL attıktan sonra Diablo'da oynamaya çalışıyorum. Güzel oyun, sarıyor. Saatler nasıl geçiyor anlamıyorsunuz ama tabii ki günün sonunda pahalı da bir oyun. Şimdi bu alanda bir kapışma olacak ufak. Güzel gidiyordu ya. Yani son oyun performansımı CSGO ile beraber bitireceğim. Valorant oynayacaktım aslında ama şöyle CSGO 2 çıkacak yakında biliyorsunuz. Böyle yaz aylarında çıkacağı söyleniyor. O yüzden yavaş yavaş CSGO 2'ye yaklaşmaya çalışıyorum. Oh. 74 puan.
Sonradan girdik ama olsun. O da ölmeseydi çok iyi olacaktı be. Ping mi giriyor? Niye dondu orada ya? Hey. <laughs> Ve değerli dostlar, böylece bir sistem toplama rehberinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sırayla ilerliyorum bütün sistemlerde. Bundan sonraki sistemimiz ne olsun? Siz yorumlardan yazın. Ben de ona göre firmalarla görüşüp fiyat kavgamızı yapalım. Ama içim birazcık buruk. Çünkü dolar kuru hala yükseliyor bir yandan. Bir yandan vergi durumu şimdi ekleniyor. %18'den %20'ye falan çıktı. Yani pazar böyle birazcık şey oldu. Can sıkıcı durumlarda. Umarım böyle daha fiyat performans yapabileceğimiz çok iyi dönemlerde diyemiyorum. İçimden gelmiyor. <laughs> Umarım böyle çok çok daha iyi fiyat performans sistemler yaptığımız günlere erişmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.